Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Bakan Çavuşoğlu'ndan Suriye açıklaması. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Suriye rejimiyle istihbarat örgütleri aracılığıyla görüşüyoruz. Gerçekçi yaklaşırlarsa Suriyelilerin geri dönüşü için birlikte çalışmaya hazırız açıklamasını yaptı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'ndaki bütçe görüşmelerinde açıklamalarda bulunan Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Suriye'de rejim gerçekçi davranırsa, terörle mücadele, siyasi süreç ve Suriyelilerin dönüşü konularında birlikte çalışmaya hazırız. Aksisi zaten düşünülemez. PKK, PYD, YPG'nin Suriye ve Irak'ta barınmasına izin vermeyiz, kim ne derse desin gereğini yaparız, muhataplarımız sessiz kalırsa kendi göbeğimizi kendimiz keseriz. Küresel meselelerden bölgesel krizlere, terörle mücadeleden açılım ve ortaklık politikalarına kadar geniş bir dış politika gündemimiz var, ifadelerini kullandı. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.